Oğlum yeter. Şimdiden bıktırdın bizi.
Ya baba ya.
Peki ne söylememi istiyorsun?
Oyun oynamıyorum ki. Bu ödev. Öğretmenimiz ailemizi tanıtmak için bir fikir bulmamızı istedi. Ben de kısa film yapmaya karar verdim.
Peki Emre Spielberg.
3, 2, 1, kayıt. Hadi başla baba.
Ben Hakan. Emre'nin babasıyım ve bu evin reisiyim.
Babacım ya biraz da doğal ol. Böyle çok yapmacıksın.
Büyük yönetmen konuştu.
Kes.
Ya yeter. Yarın akşam ben de çekim yapacağım. Yer kalmayacak kasette.
Bu 40 saat kaydedebiliyor. Hem sen yarın ne çekeceksin ki?
400'ün konserini.
400 mü?
Yarın gece konserleri var ya. Sen götüreceksin ya beni.
Ben mi? Yağmurcuğum, ben böyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum.
Şurada sen uyuklarken sormuştum. Sen de hı hı demiştin.
Asla ben böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Uykumun arasında sormuş olacaksın.
Lütfen babacığım lütfen. En sevdiğim grup.
İyi de kızım yarın yılbaşı asla olmaz.
Ama ben çok gitmek istiyorum.
Hayır olmaz dedim. Yarın hep beraber evde yılbaşı kutlaması yapacağız.
Ya.
Babanı duydun Yağmurcuğum.
Ne mantıksızsın Yağmur. Yılbaşı gecesi konsere gidilir mi? Şaka gibi.
Sana ne? Onlar benim en sevdiğim grup.
Sinirlendi.
Yavrum.
Gel Ciciciğim sen beni çek.
Ne yapıyor bu? Allah Allah.
Adım Simge. Yakında ben de bu aileden olacağım. Hakan'ın nişanlısıyım. <laughs> Ne oldu Emreciğim? Neden devam etmiyorsun?
Bir saniye. Pili bitti.
Ya.
Üzgünüm.
Yağmurcuğum baban haklı. Yarın yılbaşı ve bütün ailenin bir arada olmasını istiyor.
Ama ben bu konseri günlerdir bekliyordum.
Bebeğim nasılsa bir daha konser verirler. Söz o zaman ben seni götüreceğim, tamam mı?
Gerçekten mi?
Hı, tabii. İstersen Hulusi'yi de davet ederiz.
Ay çok güzel olur.
Ah bir şey söyleyeceğim. Bu grubun şarkısı neydi?
Dandini dandini dastana, danalarda girdiğine bostana. Ama ne kadar avutabilirsin beni obuk subuk masallarla.
Hani bana kamera alacaktın?
Alacağım kızım, biliyorsun bu ara biraz sıkışız.
Her şeye para var, benim kamerama yok.
Aa Özgeciğim.
Ödevi teslim etmemize az kaldı ama.
Senin de film çekmen şart mı?
Evet.
Emreciğim, kamerayı Özge ile beraber kullanın o zaman.
Hayır ya, ben film bitiremem yoksa.
Aman istemez.
Simge, eğer ihtiyacın varsa ben...
Yok canım, sadece hesapta olmayan bazı masraflar çıktı da ondan. Ama ben hallederim.
Niye söylemedin?
Ne kadar avutabilirsin beni abuk subuk masallarla.
Ay Emre dur. Beni böyle ağzı dolu çekme.
Merak etme, ben montajda atarım onu.
Çekme, bana ne?
Evet Makbuş, sen ailemizin en önemli üyesisin. Kendini tanıt lütfen.
Adım Makbule, yani namı diğer Makbuş. Ben Emre'nin dadısıyım.
Devam et.
Ay çocuğum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ay çek artık şunu gözümün önünden evladım.
Hadi Nana, sıra sende.
Ben aileye yeni katıldım. Adım Nana. Makbuş'un uzaktan akrabasıyım.
Atma atma.
Tamam. Aslında çok önemli bir sırrım var. Fakat bir yıl dolmadan bunu size açıklayamam.
Ne sırrıymış o? Söyleyin biz de öğrenelim.
Sana ne?
Çocuklar hadi bakalım. Aşağı gidelim. Çok güzel sütlaç yaptım.
Ben çektiklerimi montajlayacağım sizinin.
Hadi hadi.
Ama anne sıkıcı, iyi ki de bir kameram var.
Aklıma bir şey gelmiyor evladım. Çek artık şunu gözümün önünden aman.
Aslında çok önemli bir sırrım var. Fakat bir yıl dolmadan bunu size açıklayamam.
Bence buraya at Emre. Böyle sır falan.
Aman kim nereden anlayacak?
Bilmiyorum. Bence tehlikeli yani.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa. Ay Emre çok çirkin çıkmışım.
Hiç de değil.
Hiç de değil. Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin ama.
Sen daha çok güzelsin. Başlamayalım yine.
Başlayalım yine.
Ay bu nana da benim gibi güzelliğine çok düşkün.
Yok canım, seninle o konuda kimse yarışamaz.
Şaşkın, sen daha uyumadın mı? Sus ve kapat gözlerini. Aa.
Şuna bakın. Aklı fikri dünyada. Sonra ben insan olmak istediğimi söyleyince bir de utanmadan bana kızıyor.
Emre, bunu ne zaman çektin?
Ben çekmedim ki. Kamera açık kalmış olmalı.
Ay Nana, kimse görmemeli. Birisi bile.
Emre'cim çabuk bir şeyler yap. Bu kaseti biri görürse bu benim sonum olur.
Telaşlanmayın canım, şimdi hemen silerim.
Eyvah, hadi.
Tamam, çabuk çabuk.
Hep burada mı oturacaksınız? Benim canım çok sıkıldı ama. Neler çeviriyorsunuz siz burada?
Hiç.
Sana ne ya? İkide bir gelip durmasana odamıza.
Bu oda benim olduğunda ben de sizi sokmayacağım.
Çok beklersin.
Beni kandıramazsınız, gördüm işte. O kasette bir şey saklıyorsunuz.
Hangi kasette?
Çantanın içine atsın kaseti.
Tamam çocuklar, hadi kapatın bu kaset konusunu. Aşağı inip Monopoly oynayalım, ne dersiniz?
Oynayalım.
Emre, o görüntüleri bir an önce sil.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Merak etme, tamam.
Hiç, yok bir şey canım.
Hadi Monopoly, Monopoly.